Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Nicelikler ve Değişimler ünitesinin genel tekrar sorularının üçüncü dersindeyiz. Bu dersimizde parçalı fonksiyonlar ve mutlak değerle ilgili sorular çözeceğiz. Ee, bununla ilgili değişik soruları da tarayacağız. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Parçalı fonksiyon neydi? Çok kısa hatırlayalım. Tanım kümesinin farklı alt aralıklara bölünüp bu alt aralıklarda farklı birer kuralla tanımlanmasıydı. Yani iki tane fonksiyon, üç tane fonksiyon gibi karşımıza çıkabiliyordu. Şimdi okuyalım. Eksi ikiden küçükken x kare kuralımız var. Fonksiyonumuz bu. Eksi ikiden büyük ya da eşit değerler için de x artı üç demiş. Bu değerlere göre arkadaşlar hesap edeceğiz. Eksi üçe baktığımızda hangisine uygun? Evet, yukarıdakine değil mi? Demek ki eksi üç buna uygun ya. Burada yerine yazıyoruz. Fonksiyonumuz artık x kare eksi üçün karesi diyoruz. F sıfır. F sıfır nedir arkadaşlar? Eksi ikiden büyük değil mi? Aman karıştırmayalım bakın. sıfır eksi ikinin daha sağında, yani daha büyük, yani bunu kullanıyoruz. sıfır artı üç. dört zaten büyük olduğunu biliyoruz. Yazıyoruz arkadaşlar dört artı üç. Buradan da toplarsak on dokuz diye söyledik. Peki devam edelim arkadaşlar. Yine bir parçalı fonksiyonumuz var. Bu sefer dörde göre parçalanmış. Kritik noktamız dört. dörtten küçükken direkt eksi iki. Yani bu ne demektir bu? Sabit fonksiyon. dörtten büyük eşitken de x bölü on olarak söylenmiş, tanımlanmış ve yolumuza devam edelim. Bakın seksen. seksen nerede arkadaşlar? Burada değil mi? sekseni burada düşündük çünkü dörtten büyük. Yerine koyuyoruz. seksen bölü on. sıfır. Yerine yazdık. Direkt eksi ikiye gider. Şöyle yazıyorum. Tekrar eksi f iki. Arkadaşlar f iki nerede? Yine yukarıda. Nereye gidiyorduk? Sabit fonksiyona, yani eksi ikiye. İşlemlerimize devam edelim. Sıfırlarımız gitti. sekiz. Artı iki artı iki daha artı dört, yani on iki diye söylemiş olduk cevabımızı. Evet, üçüncü sorumuzdayız. Arkadaşlar tanım kümesi üç farklı aralığa bölünmüş. Yani üç farklı fonksiyon karşımıza gelmiş. Buna göre konuşalım. F eksi dört dediği en yukarıdaki fonksiyonumuz. Yani x'i burada yerine koyuyoruz. iki çarpı eksi dört. F iki nerede? iki, iki burada değil. iki bu aralıkta değil. iki en aşağıdakinde tanımlı. Birden büyük eşit diyor ya. iki burada. Yani burada yerine yazıyoruz. dört çarpı iki artı dokuz. Sıfıra bakalım. Burası mı? Hayır. Burası mı? Hayır. Sıfır tam bu aralıkta. Yani ne diyoruz arkadaşlar? Sıfırın karesi. sekizden eksi sekiz birbirini götürdü bakın. Cevabı ne olarak bulduk? dokuz diye söyledik.
Evet, farklı türde bir soru. Sonucu vermiş, yani tersten vermiş ve arkadaşlar dikkat edersek K'yı sormuş. Bakalım şimdi x büyük dört diyor ve x küçük eşit dört diyor. F eksi üç hangisinde tanımlı? Aşağıdakinde değil mi? Çünkü bakın eksi üç nedir? dörtten küçüktür. O zaman yazıyorum eksi üçün karesi. beş yukarıda tanımlı, yazıyorum. üç çarpı beş artı k eşittir kaçtır? yirmi iki. dokuz, on beş daha yirmi dört artı k yirmi iki ise k'yı yalnız bırakıyorum. Karşıya attım. Eksi iki diye söylemiş olduk diyoruz. Evet arkadaşlar, beşinci sorumuz, bakalım. Yine aynı türde bir soru. Yani sonucu veriyor. Bizden A artı B toplamını istiyor. Hemen bakalım. F eksi bir demiş. Kritik noktamız hangisi? Eksi iki. Yani kritik nokta neydi biliyorsunuz? Parçalı fonksiyonun parçalandığı noktaydı. Eksi bir eksi ikiden büyük mü? Evet. Demek ki burada koyacağız yerine bakın. üç çarpı eksi bir eksi a. F eksi üç arkadaşlar küçük eksi ikiden. Bak sonuç direkt eksi b. Yani olay eksi üç ile ilgili değil. Direkt eksi b yazıyoruz. Eşittir on. Ne güzel a artı b'yi istemiş. Arkadaşlar o zaman sağ tarafa atarsak a artı b, onu karşıya attık. Eksi üç eksi on daha eksi on üç olarak elde ettik diyoruz. Evet arkadaşlar, yeni bir sorumuz var. Bakalım. Sıfırdan küçükken fonksiyonumuz bu olarak verilmiş. Sıfırdan büyük eşitken burası olarak verilmiş. Soruyu tersten veriyor bakın. on iki vermiş, A'yı soruyor. Şimdi f eksi dört nerede tanımlı? Sıfırdan küçük olduğu yerde değil mi? üç çarpı eksi dört diyoruz. Eksi on iki artı iki a. beş hangisinin tanımlı? Aşağıdakinde. beşin karesi artı üç diyoruz. yirmi sekiz eşittir on iki. Arkadaşlar A'yı bulmak için A'yı sol tarafta tutalım. Burası on altı. Attık karşıya eksi on altı yani eksi dört. A eksi iki olarak çıkmış oldu diyoruz. Evet artık arkadaşlar parçalı fonksiyonla ilgili sorularımızı çözdük. İleride bunun grafikleriyle ilgili de bol bol konuşacağız. Şu an arkadaşlar işimiz mutlak değere girdi artık. Mutlak değere bakalım. Mutlak değeri isterseniz sözlerimizle kısaca hatırlatalım. Neydi mutlak değerimiz? Dışarıya her zaman artı çıkan bir fonksiyondu. Sayıydı arkadaşlar. Uzunluk ya da uzaklık belirtiyordu. Böyle söyleyelim. F eksi iki. Şunu şöyle güzelce tek tek bulalım. Eksi ikiyi yerine koyayım. Eksi iki eksi üç. Tekrar eksi ikiyi yerine yazıyorum. Bakalım.
Burası eksi beşin mutlak değeri, yani kaç çıktı? beş. Şurası iki. beş eksi ikiden ilkini üç olarak bulduk. Devam ediyorum. F sıfır diyorum arkadaşlar. F sıfır, sıfır eksi üç. Eksi sıfır artı dört yazıyorum. sıfır eksi üçten içi eksi üç. Bunun içi dört. Eksi üçün mutlak değeri dışarıya nasıl çıkar? üç. üç eksi dörtte ne olur? Eksi bir. Bizden ne istiyor arkadaşlar? Bu ikisinin toplamını istemiş. iki diye söyledik. Evet, yine benzer tarzda bir soru. Sayılar değişir ama alıştırma olsun, farklı şeyler olsun bir bakalım. Mesela burada arkadaşlar tavsiyem, bir önceki soruyu güzelce dinledik. Bu videoyu durdurup kendimiz çözmeye çalışalım. Benim sonucumla karşılaştıralım. Bakalım doğru buluyor muyuz? F yedi demiş. Hemen bulalım. Arkadaşlar üzerinde yapalım isterseniz. Bak yediyi yerine koyduk. Burası ne çıktı? on üç. yediyi yerine koyduk iki. on üç dışarı on üç diye çıktı. iki iki diye çıktı. Yani on bir. Hiç uzatmadık. Artık biliyoruz çünkü. Eksi onu da arkadaşlar tekrar yerine yazalım. Bu sefer eksi on değerlerini üstte yazalım. Bakın eksi onu burada yazarsak iki ile çarptık. Eksi yirmi yani eksi yirmi bir. Eksi onu yerine yazdık. Eksi on beş. Dışarıya nasıl çıktı? yirmi bir. Nasıl çıktı? on beş. Yani altı oldu arkadaşlar bu değerimizde. on bir eksi altıdan da beş diye söylemiş olduk diyoruz. Evet, bir mutlak değer ama farklı türde gelmiş. İç içe mutlak değer gelmiş arkadaşlar. Bakıyoruz. Evet arkadaşlar baktık. F on iki demiş. on ikiyi yerine koyalım. on ikiden yedi çıktı. beş. Önce en içteki mutlak değerden başladık. beş. üç eksi beş eksi iki. Bunun da mutlak değeri kaç? iki. Bakın isterseniz bir daha tarif edeyim. İçine önce on iki yazdık. Önce en içteki mutlak değerden kurtulduk. Yani beş. üç eksi beş eksi iki mutlak değeri iki. Arkadaşlar f eksi bire bakalım. Eksi sekiz yani sekiz diye çıktı. üç eksi sekiz eksi beş diye çıktı. En son kaç oldu? beş. iki eksi beşten de arkadaşlar eksi üç diye söylemiş olduk diyoruz. Evet, son sorumuz yine güzel ve değişik bir soru. Fx'i gx artı iki x vermiş. Gx'i mutlak değer x eksi iki artı yedi diye tanımlamış. Bu soru niye farklı? Arkadaşlar g'yi burada yerine koyup ya da sayı değerini orada düşünüp ona göre çözmemizi istiyor. Bakın f eksi üç dediğinde eksi üçü şurada yazalım. Neyi bulmaya ihtiyaç var? G eksi üçü. Evet, önce eksi üçü yazıyoruz. Eksi üçü yazdım. Burası kaç oldu? Eksi beş yani mutlak değeri beş. on iki oldu arkadaşlar. Şurasını on iki olarak aldık. iki eksi üç de eksi altı. Demek ki f eksi üç altı. Şöyle kenarda belirtelim. F eksi üç altı. Bunlarda dikkat etmemiz gereken sayıları birbirine karıştırmamak, düzenli takip etmek ve işaretlere iyi arkadaşlar dikkat etmek. Şimdi f sıfıra bakalım. sıfır. Ben bu ifade karışmasın diye hiç üşenmeyeyim arkadaşlar. Aynısını bir kez daha yazayım. Yoksa sayılar birbirine girer, ortalık karışır, kesin yanlış yaparız. Şimdi tekrar sıfıra bakıyorum. Renkli kalemimi de alayım. Arkadaşlar sıfırı yerine koyduk. sıfır, sıfır, sıfır. Şurası gitti. sıfırı yerine yazdık. Bakın önce G sıfırı buluyorduk. Çünkü F G'ye bağlıydı. iki, yedi daha dokuz. Hmm, bak sıfırı yazdık. Burası iki diye çıktı değil mi? yedi de ekledik dokuz. Yani burası dokuz. F sıfırı kaç elde ettik? dokuz. Arkadaşlar altı, dokuz daha on beş diye sonucu söyledik. Kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.